Evet. Kazanım 31'deyiz. Şimdi diyor ki tek bir doğal sayının karesi tektir. Önermesini doğrudan ispat yöntemi kullanarak ispatlayınız. Şimdi tek bir doğal sayının karesi. A tek bir doğal sayı olsun, tamam mı? A'yı 2k artı 1 alalım. Hani tek doğal sayı genelde 2n artı 1 ya da 2k artı 1 şeklinde gösterebiliriz. Buradaki k eleman ne diyeceğiz? A eşittir 2k artı 1. Şimdi tek bir sayının karesi tek midir? Şimdi bu ne demek? P'den Q'ya gideceğim. Şimdi tek bir doğal sayıyı aldım. Bunun karesini alacağım. Doğrudan ispat bu demek. Karesini alıyorum. K artı 1'in karesi. Bu nedir? Birincinin karesi 4k kare artı birinci ile ikinci çarpımı 2 katı 4k artı ikincinin karesi artı 1. Şimdi 4k çift. 2'nin katı. Burada 4k kare 4k de çift 2'nin katı. Çift artı çift çift yapar şuraya kadar. Ama burada bir tek çift artı tek tek olur. Bak ne oldu? A kare tek oldu. Yani A tek bir sayı ise A kare de tek oldu. Bunu direkt ne yaptım? Doğrudan ispatla gösterdim. Direkt karesini aldım. Bir doğal sayının karesi dediği için karesini aldım. Tek olduğunu gösterdim. 2'de diyor ki n eleman doğal sayı olmak üzere 2n artı 1 tek sayı ise n bir çift sayıdır. Önermesinin yanlış olduğunu aksine örnek vererek. Yani şunu diyor. 2n artı 1 tek olacak ama öyle bir örnek ver ki n çift olmasın. N'yi 3 alalım. N3 için 2n artı 1 2 çarpı 3 artı 1 n'yi 3 aldığım zaman 7. Tek sayı oluyor. Bak. Diyor ki n 2n artı 1 tek sayı ise n çift bir sayıdır. Bak yanlış. Neden? N 3 verdim. 3 verdim. 2n artı 1 7 tek sayı oldu ama n çift sayı olmadı. Ne oldu? Aksine örnek verdim. O zaman bunun yanlış olduğunu göstermiş oldum. 3'teyiz. Diyor ki bunun önermesi çelişki yöntemini kullanarak ispatlayın. Şimdi çelişkide şunu yapacağız. Diyor ki tek bir doğal sayının karesi tektir. Bunun çelişki olması için şunu yapacağım. Tek bir doğal sayının karesini 2a artı 1'in karesini çift bir doğal sayı eşitleyeyim. 2b'ye eşitleyeyim. Hani diyorum ki bunun tektir değil de çifttir alayım. Hani bu tek olmasın çift olsun. O zaman şunu yapacağım. 2a artı 1'in karesi ne olacak? 2 artı 1'in karesi 4a kare artı 4a artı 1 eşittir 2b. Yani buranın tek olduğunu az önce de gösterdim. Nasıl gösterdim bunu? İşte 4 2'nin katı, 4a 2'nin katı, çift, çift, 1 tek, çift artı tekten tek. Ama burayı ben çift kabul ettim. Yani tek doğal sayının karesi tektir. Az önceki yöntemin şeyinin çelişki yöntemini kullanıyorum. Tek eşit çift geldi bak. Öyle bir şey olamaz. Burası ne oldu?
Çelişki oldu. Tek eşit çift gelemez. O yüzden ne olacak? Kabul ettiğim yanlış oldu. Anlaşıldı mı? Ben tektirini aldım, çift aldım. Hayır, yanlış. Demek ki tektir doğru. O zaman bu ne oldu? Doğru oldu. Tek doğal sayının karesi tektir oldu. Çelişkiyi buldum burada. Çelişki nereden geldi? Ben tek bir doğal sayının karesini şurada çifte eşitledim ya. O yüzden çelişki elde ettim. O yüzden bu önerme ne dedik bu önerme için? Yani kabulümüz yanlış oldu. Çelişki elde ettik. Tek bir doğal sayının karesi tektir'i çelişki yöntemiyle ispatlamış olduk. Bu kazanımı da bitirdik. Şimdi diğer kazanıma geçebiliriz.